Evet. Hüseyin Dağı zirvedeyiz. Dün büyük ve küçük olarak Hasan Dağları'na çıktık. 2 günde 3 zirve yaptık. Hüseyin Hocam diyor ki dün 3 tane 2 tane daha çıktık 6000. Bugün de 3000'e çıktık 9000. Everest Dağı'nı çıktık geçtik diyor.
Evet, 3000, 3000, 3000, 9000. Everest'i solladık arkadaşlar.
Evet, Konya'da ilk defa.
Eksi 20 derecede be. Eksi 20 derecede bunlar. Kimseye nasip olmaz hocam. Görüyorsun bak, soğukta. Yattığımız yer soğuk, uyku yok. Yemek yok. Eksi 20 derecede Everest'i geçtik.
Ya.
Herkesi doğaya bekliyoruz arkadaşlar.
Hocam hazır gelmişken bir de şu Niğde Aladağlar'a gidelim. Tam karşı.
Bak göster. Niğde Aladağlar var karşımızda. Nasip olsa oraya da gideceğiz. 54 tane zirve var orada. 54 tane zirve. Hepsini yapacağız.
Gidip inip çıkacağız. Görüşürüz.